Bir şey bir şey diyor.
Bak topuzlar.
Şurada bir şeyler var.
Evet. Onlar neymiş? altı numara lanseymiş. Bunlar yaylar. Yayları görüyor musun kızım? Ne güzel yaylar var. Baltalar. Baltalara bakın ne kadar güzel değil mi? Çok asil baltalar değil mi?
Nasıl yapıyorlar şunları?
Orada e, ağaçta siyah şey var, ondan yansıtıyor.
Güzel. Çok değişik.
Oklara bakın çocuklar, görüyor musunuz?
Ana şuradaki soba var.
Şunlar ne yüzük gibi?
Bun, bunları, bunlar
Sana yemin ediyorum var ya, Elif elini tutuyor. Oo, sıcacık.
bilek siperlerinden bahsediyor. Bak şunlar bileğe takılıyormuş çocuklar, görüyor musunuz?
Ha, bilek.
Şunlar yüzük gibi olan şeyler var ya. Ha, onlar parmağı.
Ha.
Aha. Gelin.
Adı var onun gibi.
Kılıçlar. Kılıçları görüyor musun? Oo ne güzel. Alemdar Mustafa Paşa'nın kılıcıymış. Oo.
Bir şey oluyor mu?
Meşhur Alemdar Mustafa Paşa.
Bir saraya mı ne geliyormuş?
Oo süper. Çok güzel. Alemdar Mustafa Paşa'nınmış. Şu kılıç kime aitmiş?
Baba, baba konuşması bitti.
Tamam. Yatağan kılıçlarıymış bunlar. Kamalı kılıç. on yedinci yüzyılda on yedinci yüzyıl kılıçları. Miğfer. on altıncı yüzyıldan kalan miğfer. Bunlar başa takılıyor. Başa bir şey gelmemesi için. Zarar kılıçla vesaireyle başı.
Şey Çinliler bunu takıyor.
Bak Zeynep arkada ne var?
Evet. Gelin bakın. Bu da çocuklar zırh. At başlı. Ata bunu takıyorlarmış.
Ha.
Evet. Atın başına şey gelmemesi için.
Çok benziyor gerçekten.
Evet. Ata zarar gelmemesi için. Ok ya da başka bir şey.
Ata çok benziyor.
Evet. Bu ne? Bunlar da silahlar.
Silah.
Çakmaklı tabancaymış bu tabancalar.
İlk yapılan silahlar.
Evet.
Baba şu ne?
on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'nın kullandığı o kumaş silahların kabı, kabzası.
Nasıl bağlamışlar onu?
Evet. Gel bak bak daha neler göreceğiz. Bakar mısın Zeynep? Şuna bakar mısın? Bu da başa konuluyormuş şu gördüğün şey. Askerler başlarına takıyormuş. O da göğsüne takıyorlar. Zırh.
Kollarına takıyor.
Evet. Safavi'den kalmış bu. Ta bin yüz ellilerden kalmış. Bu miğferler, bu şeyler.
Şurada ne varmış? Bak. Hançer. Oo, pırıl pırıl.
Gerçek mi bunlar?
Tabii bak bu neymiş biliyor musun? Bu elmastan yapılmış bak.
Bir de zümrüt, bir de altından.
Zümrüt zaten. Zümrütten yapılmış hançer. Tabii ki. Zümrütten yapılmış. Bakın yine miğferler çocuklar. Miğferleri görüyor musunuz? Miğferleri görüyor musunuz?
Neden zincirlerden yapılmışlar?
Miğferler.
Daha düzeltmişti sanki.
Bakın çocuklar, asıl asıl güzellik burada.
Что им делать?
Kılıçlara bakar mısınız çocuklar? Kılıcın büyüklüğüne bir bakar mısınız?
Bu kadar büyük kılıcı neden?
Bu Macar kılıcıymış on dokuzuncu yüzyıldan. Bakın on dokuzuncu yüzyıldan kalma kılıçlar. Yani şöyle yapsam bir elim yetişmiyor.
Şenol, bu gerçek mi?
Kılıçlar evet.
Baba gümüşten ve altından mı yapılmış kılıçlar?
Ee, çocuklar e, tabii bir kısmı şeyden, tam Abbasilerden kalma kılıç. Bakın çocuklar, Abbasiler.
Gümüşten mi yapılmış?
Mu, Mustasım'ın kılıcıymış şu. Abbasi halifesi. Evet.
Gümüşten mi yapılmış?
Evet. Sultan yine Memluklardan kalma bir kılıç. Bakın Memluklular çok eski. Bu kılıç evet. Bu kılıç Memluklulardan kalma. Şu kılıç evet yine Memluklulardan kalma bir kılıç. Sultan Kansu'dan kalmış. Şu balta on altıncı yüzyılda Safaviler ile savaşıyor ya şey Yavuz, orada elde edilmiş. Oradan kalan.
Bu ne? Soğan gibi.
Şu da yine aynı şekilde sultandan kalan, Memluklulardan kalmış. Şu topuz. Bunun adı topuz. O, topuz. Bu da savaşta kullanıyor on yedinci yüzyılda. Baltalar, kılıçlar şöyle kafalarına vuruyorlar bunlarla. Yine alem dedikleri on yedinci yüzyıl alem. Bunlar savaşta görüntü sağlıyor. Kılıçlar bakın. Ee, Avrupalı kılıçlar bunlar on sekizinci yüzyılda. Silahlar on dokuzuncu yüzyılda bakın ilk silahlar işte yukarıdaki çakmaklı tabanca, kapsüllü tabanca, tak, çakmaklı tabanca.
Bu altından mı yapılmış?
Kızım altın, gümüş, demir, çelik hepsi de var. Bakın burada yine kılıçlar var. Bu kılıçlar Japon kılıcıymış. Bakar mısınız? Şu Japonya'dan gelmiş. Şunu, şunu uzunluğuna bakar mısınız? Oo, samuray kılıcı. Muazzam kılıçtı.
Samuray ne?
Bakın yine miğferler. Demin gördüğümüz şeyler. Silahlara bakın. Oo çocuklar. Bu silahlar yine çakmaklı tüfekler. Bakar mısın şu tüfeğin? Şu şeyin uzunluğuna bakar mısınız?
Şeyleri bahsetsem biraz.
Ne kadar şey. Alttakiler ne? Alttakiler şunlara, e, bunlara fişek konuluyor. Mermi var ya. Mermiler bunların içerisinde. Bunlar nereye konuluyor? Aynen kemer gibi insanın, e, erkeklerin önüne konuluyor. Kemerin yerini tutuyor.
Ne? Şu top gibi.
Onlar torba, barut, barut torbaları.
Şu ne?
Zincirli.
O zincirlerle de muhtemelen şeye ayarlıyor.
Şunlar ne? Tahtalar.
Onlar şey yapıyor. Kendi kurşunu kendisi yapabiliyor herhalde. Kurşun
Şu ne? Kahverengili içinde top gibi bir şey olan.
muhtemelen ondan da kurşun döküyor kendisi. Kendi mermisini kendisi yapıyor. Oo, silahların büyüklüğüne bakar mısın çocuklar? Ne biçim silahlar bu böyle ya?
Küçükten büyüğe doğru.
Ne kadar büyük, değil mi? Bunlar ne zamandanmış? Sultan ikinci. Mahmud'un, e, ikinci. Mahmud'un kale tüfeğiymiş. Silahtar Abdullah Ağa'nın kale tüfeği. beşinci Sultan'ın yine kale tüfeği. E, ikinci. Mahmud ağırlıklı olarak muazzam güzel silahlar.
Baba. Baba şunlar nasıl yapılmış? Şu neden yapılmış yani? Ne sebep?
Kızım altın suyu falan da kullanılmış bunda. Altın, demir, birçok şey kullanılmış. Şimdi şş, e, yine silahlar. İstersen şu karşıya bakalım. Şu karşıda çok güzel kılıçlar var. Bakın gel.
Bak harita.
Evet, bu harita Türklerin işte sahip olduğu yerleri gösteriyor. Şu Fatih Sultan Mehmet Han'ın kılıcıymış bu. Yani bu İstanbul'u fetheden var ya, Sultan Mehmet'in kılıcı bu. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı. Gelin. Burada yine kılıçlar var. Bakın. Fatih Sultan Mehmet'in kılıçlarıymış bunlar. Bak. Bunlar Fatih'in kılıçları. Görüyor musunuz Fatih Sultan Mehmet'in kılıçlarını? Şu Kanuni'ninmiş.
Oğlum bak kaç tane bunlar.
Şunlar da Kanuni Sultan Süleyman'a ait kılıçlarmış. Şurada bir kılıç var. Kime aitmiş? Ee, İkinci Beyazıt'a aitmiş. İkinci Beyazıt'a ait bir kılıç. Bu da yine tüfekler, baltalar o dönemde. Bunlar görüyor musun? Baltalar, şunlar, gürzler.
Baba insanların önüne geçmiyor.